Ne yapıyorsun muhtarım?
Bizim sitemizin sakinleri böyle bir buluşmayı gerçekleştirmiş olmaktan dolayı mutluluk duyuyoruz. Başkanımızın talebiyle bizim istemimizle olmuş oldu. Hayırlı bir başlangıç olur düşüncesiyle kendisiyle dar bir toplantı yapacağız. Daha sonra bu işin startı verildikten sonra mümkün mertebe en geniş alanlara yayılıp bilgileri aktarıp işe başlayacağız. Site evlerimiz için neler yapılabilir, hangi aşamada neler yapılabilir bunları alacağız kendisinden. Bizim de ufak tefek taleplerimiz varsa onları ileteceğiz. Bu şekilde dolayısıyla hayırlı bir toplantı olsun diliyorum.
Soğukkuyu mahallemizde ilk olarak sitelerden başladık. Allah nasip kısmet ederse siteler yapılırken Soğukkuyu Mahalle Parklarımız dahil içinde bizim biliyorsunuz bir kent lokantası isteğimiz vardı Sayın Başkanımızdan. İnşallah hayırlısıyla bu iş kabul edildi. İnşallah Soğukkuyu Mahallesi için daha güzel haberler alacağımıza inanıyorum.
Burada bugün asıl buluşma sebebimiz malumunuz kentsel dönüşüm ve bu sizin siteler dediğiniz konutların olduğu yer. Burada 412 daire var bildiğim kadarıyla. Bursa'nın aslında Osmangazi'nde hemen hemen ovadaki bütün her yeri deprem açısından çok riskli. İşte şu bulunduğumuz yerler altı alüvyon. Çok değil, daha 15-20 sene öncesine kadar 1 metreden 2 metreden su fışkırıyordu. Şimdi kentin aşırı büyümesi, aşırı su tüketimi, vahşi su kullanımından dolayı daha derinlere indi. Ama toprak yapısı değişmedi. Toprak hala alüvyon, deprem açısından hala riskli. Yapı stoğumuz da hem eski hem de depreme dayanıksız. Deprem açısından riskli olduğu için sadece buralar değil, dediğim gibi Osmangazi'nin neredeyse %80'i ve hızlı bir yenilenme, kentsel dönüşüm ihtiyacı var. Biz de Soğanlı Çift Havuzlar'da devam eden ikinci etapın çalışmalarını oldukça hızlandırdık. Yine Elmas Bahçeler, Ebu İshak bölgesinde iki bölgede devam ediyoruz. Burası hem sizlerin talebi var. Daha önce site yöneticilerimiz bize geldiler. 8 yıldır bu konuyla ilgili uğraştıklarını ama bir türlü yol alamadıklarını söylediler. Buralar var ve genel anlamda da Osmangazi'de riskli yapıların olduğu her bölgeyle ilgili çalışma yapıyoruz. Tabi bu çalışma yapmak Bir an önce bu işin olmasını istemek tek başına yeterli değil. Biliyorsunuz burada kat malikleriyle anlaşmak gerekiyor. Anlaştıktan sonra yasal prosedürler var, plan değişiklikleri var. Sizden geçiyor. Büyükşehir'e, Çevre Şehircilik Bakanlığı gibi süreçler, yani bürokratik işlemler var. Bugün anlaştık, herkesle imzaladık. En erken başlama süresi belki 1-1,5 yıl. Yıkımı vesaire de katmıyorum. Oradaki insanların başka yerlere yerleştirmesi de. Ama bir yerden başlamak gerekiyor. Bir yıl geçtiğinde diyeceğiz ki iyi ki başlamışız. İşlemler bitmiş. Çünkü her dakika, her saniye bu deprem gelebilir. O yüzden ne kadar hızlı yaparsak hepimiz için büyük bir kazanç elde ederiz. Tek derdimiz de bu. Bizim buradaki yaklaşımımız şu ki sizin burası da zaten her yer kurtarmıyor ama burası kurtarıyor. 412 daire var. 2+1, 3+1 şeklinde. Herkese bir defa birebir o daireleri vermek. Çünkü bu artan inşaat maliyetlerinde Adnan Bey'le de konuştuk. İşte 3 yıl önce 200-300 bin lira olan bir 100 metrekare daire maliyeti bugün 2-2,5 milyonlara çıktı. Neredeyse 10-15 kat bir artış oldu. Dolayısıyla bu maliyetleri de karşılayıp orada oturanları mağdur etmeyip buraları yenilemek gerekiyor. Amaç bu. Ve buralar yenilendiğinde de örnek teşkil edecek. Belki karşı taraf gelecek, diğerleri gelecek. Böyle böyle de ada bazlı kentsel dönüşümü devam ettirmek. Bunu becerebilirsek hızlı bir şekilde güzel örneklerle hem vatandaş bu 78 yılında yapılmış depreme dayanıksız, hiçbir şekilde deprem yönetmeliği olmayan binalardan kurtulur. Biz hızlı bir şekilde burada yaşayan insanlarımızın sağlıklı konutlara geçmesini sağlarız. Hem de güzel bir örnek teşkil ederiz. Amacımız bu. Bu 412 daire yıkıldıktan sonra yeni planlamada yaklaşık proje alanı 29.500 metrekare. Yani 30 dönüme yakın. Mevcut parsellerin toplam arsa alanı 25.000 metrekare. İnşaat alanı ise 35.000 metrekare gibi bir inşaat alanı çıkacak. Yani 35.000 metrekare dediğinizde 1 milyarlık neredeyse bir inşaat maliyeti çıkıyor.
Hacim, evet.
Yani bugün çok az bir iş değil bu enflasyon şartları altında. Çünkü birinci amacımız da o. Sizde yaklaşık 330 adet 3+1, 82 adet de 2+1, 412 daire toplam varmış. Biz birebir aynılarını vermeyi planlıyoruz. Yani aklımızdaki niyetimiz o şekilde.
Bir de şu yolumuz var bizim. Dolayısıyla burası tamam,
Tamam.
Geçerken uğradı yani
Buralarda
o zaman
bize.
teşekkür ederiz.
yeter. Biz teşekkür ederiz.
Hadi. Sağ ol, kolay gelsin.
Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Allah
En azından deprem korkusu ortadan.
İsmail abinin oturduğu yerlerde.